Merhabalar arkadaşlar, Coins Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüz tane black gem kırdıracağız arkadaşlar. Özellikle yüz tane kırdırma sebebimiz şu. High class itemleri upgrade yapacağım zaman boost ihtiyacım oluyor. Bu boost ihtiyacında yüz tane black gem'den ortalama yirmi beş ile otuz arasında bir boost drop'u alıyoruz. Bu da hemen hemen benim ihtiyacımı zaten karşılıyor çok rahatlıkla. Yani yirmi beş yirmi dört bu minimum çıkıyor yüz taneden. Aynı zamanda da fazla çıktığında da otuz tane çıkabiliyor. Yanında kırdırmalık shell'ler, high class itemler ve e, unique item atma ihtimali oluyor. Bunlar da yanına bonus olarak kalıyor arkadaşlar. Şöyle e, yüz tane black gem'den otuz tane boost çıkar, çıkması demek. altmış beş emini zaten geri alıyorsunuz demek. Geriye de ağaç seyircilerimiz var biliyorsunuz. Ağaç seyircilerden de yaklaşık beş ile on M arasında bir para geliyor arkadaşlar. Yani otomatikman yetmiş beş seksen M'ini zaten geri alıyorsunuz. yirmi M'lik bir risk deniyorsunuz. O denediğiniz riskte de high class itemler ve shell'lerin içinden deko çıkma ihtimali oluyor. Hızlandırarak çıkartma ve diğer işlemleri göstereceğim. E, şimdiden iyi seyirler sizlere. E, sonuç ekranında da görüşürüz tekrardan hesaplama için.
Evet arkadaşlar, sizler de gördünüz ama tekrardan şöyle bir bakalım ne çıktığına. Evet arkadaşlar, bir G B'lik bir maliyetimiz var biliyorsunuz. yüz tane Black Gem aldık. bir G B tuttu. Bunların içinden yirmi altı tane buz çıktı. yirmi altı tane buz altmış iki buçuk M yapıyor arkadaşlar. Toplamda elli iki tane A S C çıktı. elli iki tane A S C'de ortalama bu fiyatından hesaplıyorum arkadaşlar. beş buçuk M'de onlar yapıyor. on sekiz tane kırdırmalık shell çıkardık. üç tane de high class item çıktı ki bunların bir tanesi Raptor olduğu için güzel bir para yapıyor. İyi ve şart da fena değil. bir buçuk bir buçuk iyi şartlar. beş M'de Raptor yapıyor. sekiz M'de bunlar. Bir tane unique item aldık. üç M. E, bu unique item daha fazla para yapan unique itemler de olabilirdi. Şansımız bu. Toplamda yetmiş dokuz seksen M'lik bir gelirimizi elde etmiş olduk. Maliyetimiz yüz M'de, arada yirmi M'lik bir fark var. Fakat çıkan high class itemleri bastığımız takdirde veya on sekiz tane shell kırdıracağız arkadaşlar. Bunların içerisinden de güzel bir item attığı takdirde bizim bu zararımız çok çok rahat karşılamış olacak ki biz bunları bu fiyatlarından hesapladığımız halde bu yetmiş dokuz M'lik bir getiri gözüküyor. on sekiz tane de kırdırmalık shell'imiz gözüküyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.